Ben diyorum ki yeni bir challenge yapalım.
Hı.
Challenge'ın adı şu. Tank alan ve kullanan kişi gaydir.
Tamam.
Tamam Batu, ilk gördüğün tankı al.
<laughs> Hadi ne oldu, arkada kaldınız, hayırdır? Zort.
Sıkayım mı arabasına?
Oğlum burada bir tank var lan.
Ne? Çalışan mı? Çalışmayan mı?
Bak. <laughs>
<laughs>
Bir palyaço varmış.
No, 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 no. Shut the fuck up.
Hele kaldırın.
Nereden sıkıyorlar ya, ben göremiyorum. Geriden geliyorlar.
Geliyor adam geldi.
Oha, iki taraftan, iki taraftan geliyorlar. İki taraf.
Direkt arkanda.
Nerede ya? Bir dakika. Tankı vermeyelim.
İki taraftan geliyorlar.
Tankı sürüyor şu an. Tanktan uzaklaşın.
Melih sen ne ara öldün lan?
Tanktan uzaklaşın. <laughs> Neyse tankı vurayım ya.
Vur vur tankı vur.
Ne oluyor lan? No. Adam benim tanka mı girdi?
Evet evet.
Evet bizim tankta adam. Evet.
Hadi, hadi sen de izlek.
Düştüm.
Kim kaldı bizden, Hüseyin mi?
Hüseyin. Bu arkandan vuracak,
Bana sen ver ölüyor.
Arkanda, arkanda, arkanda.
arkandan vuracak.
Ne yapıyorsun oğlum, Allah'ını seven köz.
Allah arkayı gör. Arkamı görmüyor musun?
Kim bomba atıyor?
Tankın anası sikildi bu arada.
Kim attı onu?
Batuhan tabii ki.
Batu amına koyayım.
Ne oldu ya? Ne oldu arkadaşlar?
Tankın anasını belirledin.
Anasını belirledim.
Evet. Yani baktın tanka dedin ki bu senin anan. <laughs>
Karşınızda da insan var bu arada, haberiniz olsun.
Oh God.
Abi gelin gelin gidelim.
What the
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gelin. Gelin.
Tank nerede lan?
Tank dünya...
Kanka orada 12-13 insan var. Boş verin, oraya gitmeyelim. Gidersek ölürüz.
<laughs> Tanka ne oldu lan?
Tank yok oldu amına koyayım. <laughs>
Bekleyelim, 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 bekleyelim.
Oha bunlar ne lan?
Sakin olun.
Uzaktan vurmayalım mı bunları?
Ya sen bilirsin ama iki kişiler.
Üstündeki adam çok kolay.
Oh shit!
Ben gördüklerini anladım, kaçıyorum şimdi.
<laughs> Kaç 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 amına koyayım.
Geldi tank kabinde. Nahul. Nahul.
Direkt.
Nahul.
Ben niye öyle geçemiyorum?
Adam geldi arkanda oğlum.
Hayır ben son Ya Zek ve bu garip şeyleri böyle refleksleri. Savaşın ortasına gidiyor can basma.
Lan beleşten tank sahibi oldu lan.
Oğlum <laughs> helal lan.
Hadi!
Oğlum helal lan.
Hadi!
Tanka bindim.
Lan yine.
Come on!
Oha ya. Hayvan herif ya.
Oh, don't mind if I
Geçsene.
<laughs>
Arkamda biri var sanırım.
Böyle. Saklan, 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 saklan.
Allah'ını seven kaçsın.
Bak nasıl görmediler. Böyle.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Melih çok küfür ediyor. Ben bundan çok rahatsızım.
Siktir git.
<laughs> Oy, nasıl çalım attım Zeki? Bu oyundaki gaylerin sayısı artmış.
Sen oynadığın için evet.
Böyle.
NPC'nin ismi niye Muzaffer?
<laughs>
Termal var.
Ananı sikeyim.
İsteyen varsa.
Muzaffer'e vurdum yanlışlıkla beyler.
Knock.
Diğerine biraz vurdum.
Ah
Ah be.
Ah be.
be.
Yuuu.
Oh no.
Dur, paraşüt işareti geldi daha demin.
Dediğim kişi.
Ha yok, kurbağaymış.
<laughs>
Ben de onu arıyordum. Öyle bir şey.
Pardon.
Bombayı. Bruh. Bruh.
Gerçekten mi ya?
Pardon.
What?
Ananı.
Yo, yo.
Baydım bunu. İkinci de baydım.
Bunu kim yaptı?
Oha kurbağa.
Oo. Hani lan.
Oğlum niye 3 kişi kurbağaya sıkıyoruz şu an?
Vallahi ben vurdum. Geldi, diğer tank geldi. Anasını siktik adam. Oha.
Çüş çüş hayvan herifler.
Öküz ya.
<laughs>
Şuna taksana.
Ya ben yaptım yanlışlıkla.
Ha biri sıktı, biri sıktı, biri sıktı, biri sıktı, biri sıktı.
Tak.
Ananı ya. O bağırmışlar. Onu da vur, mükemmel olur. Beni de.
Binsin.
Lan beni vuracak. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Beni vuruyor.
You are stupid amına koyayım.
What the hell is going on?
Please! Yo!
Wow.
Oh, what the fuck? <laughs>
It's okay bro. <laughs>